Bakın poşet ve askı ne işe yarıyor? Ayakkabılarımızı yıkıyoruz ama iş kurutmaya gelince hep zorlanıyoruz, değil mi? Bugün size ayakkabılarınızı çok daha hızlı ve pratik bir şekilde kurutabileceğiniz harika bir yöntem göstereceğim. Öncelikle bir tane poşeti alalım. Poşetin yan taraflarını katlayıp bu katladığımız kısımlarda makasla keselim. Böylece poşetin yan tarafları açılmış olur. Şimdi sıra geldi ayakkabımızı. Bu poşetin içerisine yerleştiriyoruz. Poşetin üst kısımlarında bir askıya takalım. Askıyı da çamaşırlığa takıyoruz. Bu şekilde ayakkabımız hem yere değmiyor hem de hava daha rahat dolaştığı için çok daha hızlı kuruyor. Özellikle spor ayakkabılarında veya günlük ayakkabılarında bu yöntem gerçekten işe yarıyor. Siz de deneyin, ayakkabınızın ne kadar kısa sürede kuruduğuna inanamayacaksınız. Bilmesini istediğiniz arkadaşlarınız varsa bu videoyu da onlarla paylaşabilirsiniz. Sizin de aklınızda bulunsun, kaydedin, lazım olur.